Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün ağaç bamyasından yaptığım yemek göstereceğim. Tarif vereceğim demiyorum. İnternetten baktım ben de. Zaten bir dolma tarifi var. Bir de kızartma türü. Kızartma türünü yaptım. Yaparken görüntüledim. İnşallah videonun devamında izleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi ağaç bamyası bir sarmaşık ve şöyle meyveleri, çiçekleri oluyor. Ee, şu anda meyveleri durdu, çiçekleri biraz azaldı ama e, şuradan on beş yirmi gün öncesinde aynı nasıl ıhlamur e, kokusu e, biraz da ona benziyor. O yoğunlukta e, harika kokular saçıyordu olduğu yere. Balkonun bir köşesinde zaten şöyle bakın, balkonumda sukulentlerim böyle bir kenarda duruyorlar arkadaşlar. Evet, e, aslında Afyon videoları devam edecek. E, üç dört günlük Afyon gezisinde birkaç video çıktı. Öyle es geçemezdim. Çok hani e, basit bir şekilde e, görüntüleri kesemezdim. İçimden gelmedi arkadaşlar. Daha Ayazini, işte defne e, gözleme yerinden görüntüler var. Harika görüntüler var. Çok güzel bir mekan. Defne gözleme Ayazini'nde arkadaşlar. Frig Vadisi'nde, Frig Vadisi'nde Aslanlı Kaya, işte bazı tarihi yerleri, Kral Yolu gibi, işte Abdalaz Kalesi, dünyanın ilk apartmanı olan e, yerleri gezdik. Onları görüntüledim. İlerleyen günlerde onları da yayınlayacağım. Şimdi araya bir e, bahçemden haberlerden eksik kalındı çünkü biraz onlardan haber vermem gerekiyordu. Evet, dün topladım ama şöyle küçük küçük meyveler devam ediyor. Ee, bahçemde şöyle birkaç renk var. Farklı bir çiçeğim var arkadaşlar. İlk defa bahçemde açtı. Onu göstereceğim aslında size. Ee, az önce burada turunculu turunculu gösterdiğim arkadaşlar bu Kaliforniya biberi. Ben bunu bir marketten böyle bir tane aldım. Ee, ondan sonra kırmızıydı. Herhalde zamanla kırmızıya dönecek. E, fakat iki sene oluyor ben bunu alalı, ekeli. Biber gitmiyor arkadaşlar. Giden bir tür değil, solanum türlerinden. E, korunduğu için kalabiliyor e, ve yeniden böyle büyüdü ve şimdi ben bunu dekoratif kullanıyorum. Yani bunu yemeye kıyamam. Şu şekilde bakın. Evet, bunu gördükten sonra evet ülkemizde yaşanan son bir haftadır yaşanan e, bu yangınlar sonucu biz de çok üzgünüz. E, orada yangın bölgelerinde yaşayan, e, o dehşeti yaşayan dostlarımıza, e, halkımıza buradan büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dualarımız onlarla, elimizden gelen ne varsa yapacağız arkadaşlar. Yani e, Yaralarını sarmak adına ama e, bu tabii normal bir orman yangını değil, bir saldırı. E, zaten e, bu saldırıları gerçekleştirenler bunu e, açıkladılar da. E, burada ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani biz de şeye gelmeyelim, oyuna gelmeyelim. Bazı şeyler dönüyor, yardım edin, e, global e, çağrı gibi. Bu çok yanlış. Benim çok ağrıma gitti. Yani bir küçük düşürücü geldi. Biz yani büyük bir devletiz, güçlü bir devletiz. Elimizden geleni yapıyoruz ve dost olan ülkeler veya yardımsever ülkeler zaten yardıma koştu bir yandan el birliğiyle gerekenler yapılıyor. Hatta işte otuz beş il genelinde çıkan yüz otuz yangın kontrol altına alınmış durumda. Birkaç tanesi devam ediyor. Tabii ki bunu hesaplayanlar e, hava şartlarını da en ince ayrıntısına kadar hesaplamışlar. Belli yerlerden zaten bilir kişiler tarafından hesabı e, iyi yapılarak e, ortaya konmuş bir oyun tabii ki. Ama bizler hani e, oyuna gelmeyelim arkadaşlar. Dünyadan niye yardım istiyoruz? Yardım etmek isteyenler, edenler zaten ediyor arkadaşlar. E, bizi hani böyle bir şeye e, alet olup da sonrasında işte bazı güçleri bizi ülkemize müdahale etme imkanını onlara tanımamamız gerekiyor. E bunları e, içimden geçenleri söyledim arkadaşlar, fikirlerimi söyledim. Yani e, bu meyanda gündem e, bununla ilgili olduğu için şimdi e, çok çok geçmiş olsun diyorum. E, Bu yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda o dehşeti yaşayan tabii her gün ölüyor. Onu da biliyoruz. Deprem dehşetini biz de yakinen yaşadığımız için e, aylarca, yıllarca geçmeyen bir travma da oluşabiliyor ki bunu ben de birebir yaşadım. Bizim hani buraya gelmemizde e, sebep e, olan faktörlerden biri de depremdi arkadaşlar. on bir katlı bir binanın dördüncü katında oturuyorduk ve çocuklarım küçüktü. Ve e, yıllardır ben hani böyle bir yere ayağım yere bassın özlemiyle hep yaşadım. Bizim lükste, gösterişte, öyle şeylerde gözümüz yok arkadaşlar. Doğaya yakın, doğala, toprağa, suya yakın olalım. Doğal yaşayalım. Aslımız gibi, nasıl geldiğimiz gibi arkadaşlar biz öyle huzurluyuz. İnşallah e, telafi edeceğiz. Ormanlarımız tabii ki çok büyük zararlar verdiler e, ülkemize. Ee, İnşallah onu el birliğiyle telafi etmeye çalışacağız. Hepsi bir sınav. Rabbim e, bu imtihanımızı hayırlısıyla bu sınavdan çıkmayı bizlere nasip etsin, yar ve yardımcımız olsun e, arkadaşlar. Şimdi e, epey bir vaktinizi almış oldum ama bamyaya da geçeceğiz. Sadece bir iki bir özel bir çiçek var. Oraya geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıllarca apartmanlarda, şehirlerde oturduk biz de böyle yeşilliğe, ormanlara hasret kaldık. Şu gördükleriniz evet kupkuru bir toprak parçasıydı burası.
Kupkuru bir arsaydı arkadaşlar. Bu hoşuma gidiyor. İşte bakın, e, orman gibi şu anda görünüyor. Bunlar diktiğimiz, e, yetiştirdiğimiz bitkiler arkadaşlar. Şöyle bakın şu yeşillikler. E, bizim can damarlarımız bunlar arkadaşlar. Yani e, nasıl nasıl uzun yıllara dayalı bir e, süreçte bunlar oluşuyor ve bir kibrit çakmak ile e, yakılıyor. Ama tabii bunu insan olan yapamaz. Vicdansız mahluklar diyeyim. Şurada e, şeyi göstereceğim. Aslında e, bir aydan fazla oldu açtı geçeli. Bu geç e, tamamladı açma sürecini ve çok hoş bir pembesi var. Şöyle onu bir göstereyim dedim. Evet, çalı mineler başladı açmaya, büyümeye başladılar. Bunlar kışın hasar görmüşlerdi. Şimdi e, başladılar. Beyaz da var. Kırmızı, turuncu e, yavaş yavaş kendilerini göstermeye başladı. Şimdi ben e, burada size farklı bir çiçek göstereceğim. Kızıl saçlı e, firebush. Fire yang e, ateş demek arkadaşlar. Firebush e, herhalde ateş fırçası gibi anlamında bir e, ismi var. Ama kızıl saçlı diyor, diyorlar, portakal çiçeği de diyorlar. Ben bunu alalı iki yıl oldu aslında. Bir serada farklı diye gördüm, aldım. Kartal'da bir serada gördüm. Ben başka yerde hatırlamıyorum. Şöyle çiçekleri var, çok ilginç. Şöyle bakın. Böyle görmüş olun, tanımış olun. Portakal çiçeği de deniliyor. Evet. Başka isimleri de var. Şu anda hatırımda değil arkadaşlar. Dayanıklı mı bilemiyorum çok. Ee, şöyle bir şey. Ee, evde durdu kışın. Yani e, aldığım yerde de içeride olduğu için çok detaylı araştırmadım e, yaşam şartlarını. Ama e, evde durduğu için, orada kapalı mekanda durduğu için ben de evde tuttum. Ama baharla birlikte dışarıya aldım. Böyle gördükten sonra şöyle zakkumum başladı açmaya. Bunu da kendim yetiştirdim. Çok güzel buradan da, evet, glayöl bu taraftan çok güzel. Onu da şöyle de görün arkadan. Ne istiyorsun, ne ne? <laughs> Ay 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 takılıyor. Şöyle görün arkadaşlar. Çok güzel. Evet, e, dün komşumuzun kızının da kınası vardı. Ama kına diyorum, düğünü vardı aslında. Gelin alması vardı. Ben bamya yemeği yaparken birazcık da oradan görüntü aldım ama çok az aldım. Şöyle e, ağaç, Rus ortancısı arkadaşlar, ağaç dedim. Şöyle bakın, bu da burada büyüdü. Ve paşayı alttan indirenleri de size göstereyim. Sarı sarı şöyle harikalar.
Başladılar. E, detaylı olarak şu anda hepsini görüntülemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi asıl videomuza geçelim. Bu güzelliği de görün. Bunun gözü hasta oldu bayağı. Macam orta. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam edelim. Ağaç bamyasından nasıl yemek yaptık. Evet, e, evet şöyle sarmaşık olarak büyüyüp sarılan, hatta on metreye kadar büyüyen bu bitkinin e, adı aruija aslında. E, Güney Amerika olarak geçer ana vatanı. E, dünyada süs bitkisi olarak yetiştirilmektedir. Hem beyaz hem de pembe çiçekleri var. Bende olan beyaz çiçeklisi köyümüzden bir yerden almıştım ben bunu bir tane. Evet, ağaç bamyasından nemalanmaya çalışan bir arı türü, böcek türü diyebiliriz arkadaşlar. Hem kızartması hem de dolması yapılıyormuş. Hiç yapmadım. Şimdi ben bugün kızartmasını deneyeceğim. Yani daha pratik. Şöyle bakın, bu bunlara meyve deniliyor, sebze deniliyor arkadaşlar. Veya meyve sebze fark etmez. Çiçekten sonra olgunlaşan her şeye meyve denilebilir. Evet, ceviz büyüklüğünde olunca alınıyor. Çok iç kısmı hani çok tüylenmemesi gerekiyor. Hani yiyilebilmesi için. Ben açıp göstereceğim size. Şöyle bir bakın. Şurada üçlü olarak bulunuyor. Bir yerde, bir noktada. Şu şekilde bakın. Kimisi geçmiş olabilir. Evet, bu ağaç bamyasının içi genelde e, tohumu tüylüdür içinde ve e, açılır. Ağzı iyice olgunlaşınca o e, tohumlar uçuşur. O yüzden istilacı olarak kabul edile, edilebilir. Şöyle bakın, geçen seneden kalan bir ağaç bamyasının e, yarım hali, içindekiler uçmuş. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, şimdi kopartacağım ben bunları. Şu şekilde e, kopardığınız zaman hemen sütü çıkıyor. E, bu ağaç bamyasının meyveleri yeniliyor ama onun harici ne çiçeği ne de başka yaprakları zehirli olduğu söylenmekte. Şimdi ben bunları bir toplayayım. Şöyle kopardığınız zaman kolayca kopuyor. Biraz bayatlamış olabilir. İyice bayatladığı zaman, yani biraz geçtiği zaman değil, taze halde almak gerekiyor. Aldığım bilgilerde. Ama ben şimdi toplayacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Evet, şöyle kopartıyoruz. Hemen sütü çıkıyor. Şöyle yapayım. Yapış yapış oluyor çünkü. Sütleğen gibi. Şöyle. Ay, bileğime geldi. Evet, şöyle.
Bu arada e, orada bir kelebek takılmış arkadaşlar. Şöyle bir görün. Ve bir arı da ona musallat olmuş. Şöyle bakayım, ben kurtaracağım onu da. Bakayım nereye takılmış, neden takılmış. Şöyle çektim sarmaşığı. Ah yavrum, ben şimdi seni kurtaracağım. Bu nasıl bir takılma? Sanki e, burnu takılmış oraya. Bak burnunu sokmuşsun oraya. Dur ben alacağım şimdi. <laughs> Ay ısırır mı acaba? Ay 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 korkuyorum. Bir dakika, kelebek bu, bir şey yapmaz. Dur dur kopartacağım seni. Dur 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 dur. Ay heh, tamam. Evet, uçtu kaktüslerin arasına. Bu arada kenar balkonun kenarına çıkmışım ben de. Evet, e, bunu yukarıda oldukça odaklandı arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman sarmaşık. Çünkü buradan tavana değiyor. Eğer e, üstü açık olsa on metreye kadar ulaşabilen bir sarmaşık. Bu arada çok dayanıklı olduğunu da ekleyeyim. E, kışın yapraklarını dökmüyor. Şu arada bir tane gördüm. Onu da alayım. Kışın yapraklarını dökmüyor. Eksi yedi ila sekiz dereceye kadar da dayanabilmekte. O yüzden çok ideal bir bitki. Yani eğer lezzetliyse e, meyveleri hem süs bitkisi hem e, yiyecek olarak hem de e, yapraklarını dökmeyen bir bitki olarak da kullanılabilir. Bakın burada da bir tane var. Bir tane şu geride de var. Ceviz kadar olduğu zaman alınabilir denildiğine göre, şöyle küçük ceviz de olduğuna göre şöyle alayım, şimdi yapacağım zaten. Sonrasında yine olacaktır. Şöyle bakın. Bir yemek olur. Kızartacağım. Sos falan koyulacak. Sarımsaklı yoğurtlu olabiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle içeride daha net görülür diye şöyle gösteriyorum. Evet. E, ağaç bamyasının sebzeleri ya da meyveleri, ne derseniz deyin. Şu şekilde ben şimdi ayıklarken de göstereceğim size. Evet, şimdi şöyle biraz kartlaşmış gibi olanı aldım. Deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle açıldığı zaman evet içi taze, çok şöyle kabuğu ayrıldığı zaman e, o bayat oluyormuş. Yani hani geçmiş oluyor. Biraz daha bırakırsam içinde şöyle bir şey oluyor. Bakın onlar daha sonra olgunlaşıp tohum oluşuyor. Tüylü bir şekilde uçuyor. Şöyle. Hiç alışkın değilim böyle çekime. Mesela daha tazesini aldım. Şöyle bakın.
Şöyle kolayca çıkıyor içinden. Sonrasında ne yapılıyor? Böyle meyve dilimi gibi elma dilimi böyle doğranıyor. Şöyle yapalım. Bu biraz bayat. Belki de en ideal olanı şöyle ceviz büyüklüğünde denildi ya. E, ilk defa deniyorum, birçok şeyi deneyerek yapıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Dörde böldüğüm zaman yeterli aslında. Çok ince olması bilmiyorum. Kızaracak bir de kızardığı zaman. iki üç kaşık yağ ile kızartılıyormuş, döndürülüyormuş. E, ben de internetten tariflere bakıyorum. Bildiğim şeyleri dahi yine bakarım arkadaşlar. Belki farklı fikir olur diye. Bu şekilde şu biraz daha şöyle de yapabilirim. Bakın tohum bölümü. Evet arkadaşlar, dolmasını nasıl yapıyorlar? Hiç bilmiyorum. Çok küçük bir yeri var. Bu içeriği doldurmak hani eğer ise, eğer kesiliyorsa şöyle şu şekilde yazık olmaz mı bu içine? Zaten topu topu birkaç tane bamyamız var. Ee, yani çok güzel oluyor olduğunu söylediler ama bilmiyorum dolmasını bilenler. Belki, aa şimdi anladım. Şimdi kalmadı da göstermek için. Belki bütün olarak şöyle kesip nasıl patlıcan dolması yaparken içini boşaltıyoruz. O şekilde de olabilir ama yine sonuçta içi boşaltılması gerekiyor. Ben e, yine ilk defa gerçi yapıyorum. Böyle tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, böyle elma dilimi doğradım. Ee, az bir yağda kızartacağım. Sonrası, sonraki aşamaları da bakayım, gösterebilirsem göstereceğim arkadaşlar. Ve ağaç bamyalarımızı içine koydum. Şimdi soteler gibi yapacağım. Yani aldığım tarife göre. Evet, yalnız bu çok yağ çekiyor. Zaten bilgilerinde de okumuştum ama ona rağmen şöyle karıştırın, kızartın dediler. E, genelde kızartma dene yapmam, yani yapmamaya çalışırım arkadaşlar. Hani zararlıdır, sağlıklı değildir diye. Bu arada şunu söyleyeyim, hani yemek programı yapmaya soyunduğumu düşünmeyin. Burada bahsettiğim gibi ilk defa deniyorum, size belirtiyorum zaten. Genelde çiçeklerle de ilgili sizlere deneyimlerimi, tecrübelerimi anlatmaya çalışıyorum. Kesinlikle bir otorite değilim bu konuda.
Ağaç bamyasını hani nasıl büyüdü, çiçekleri, nasıl bir bitkidir, yemeği nasıl olur onu birlikte böyle görelim diye arkadaşlar. Biraz daha kızartacağım. Sonra diğer işlemlere geçeceğim. Bu arada dışarıya çıktım çünkü komşumuzun kızının düğünü var. Gelin almaya davul zurna gelmiş galiba. Evet, geliyorlar. Aa, oynuyorlar. Heh. Aa, gelin alması. Bak gelin arabası da geldi. Oo. Aa. Sosis ne oluyor sana? Ne oluyor? Gelin gidiyor işte. <laughs> Ay ben yemek yapıyorum. Dur bakayım, devam edeceğim yemeğe. Aa, kızımız gidecek. Harun gelin alması. Evet arkadaşlar, şöyle kızaran bamyaları bir tabağa aldım. Bir dilim denedim, yedim. Çok lezzetliymiş gerçekten arkadaşlar. Ee, eminim yemeği de yani yoğurtlu soslu hali daha bir güzel olacaktır. Şöyle bir tab- kaseye yoğurt koydum. Şimdi sarımsak rendeleyeceğim. Evet, sarımsak rendeledim arkadaşlar. Bu arada gelin çıkmadı bir türlü. Ee, benim de işim vardı. Hazırlanıp düğüne gideceğiz daha. O yüzden çıkarken göremeyeceğim herhalde. Şöyle sarımsağı karıştırıyorum. Tek elle de artık nasıl yapılıyorsa. <laughs> Vallahi yemek yapan aşçılar beni var ya artık nasıl eleştirecekler. Senin ne işin var yemek tarifiyle? Dediğim gibi şöyle bakın. Birazcık tuz serpeceğim üstüne. Çok az bir tuz. Sarımsaklı yoğurdu da üzerine. Ama çok lezzetli. Bir tane yedim. Gerçekten e, bu e, sebzenin harika bir tadı varmış. İlk defa yedim arkadaşlar hayatımda. Şöyle bol yoğurtlu olsun. Severiz. Sarımsaklı yoğurtlu. Evet, kızdırdığımız yağdaki sosu, yani biraz pul biber bir de nane kattım arkadaşlar. Ben hakiki zeytinyağı kullandım. Aa, fazla kaçtı. Neyse, bu kadar acemiyiz arkadaşlar. Evet, e, tadını da bakayım hadi. Genelde öyle yapıyorlar. Öyle yapıyorlar. Ah ah. Tabii yerken göstermeyeceğim onlar gibi. Şöyle.
Gerçekten çok güzel oldu. <laughs> İlk defa denedim. E, oldukça değerlendireceğim arkadaşlar. Ağaç bamyasının yemeği. Evet, şimdi ben size ağaç bamyasının dışarıdan görünüşünü de göstereyim. Ee, şurada gördüğünüz gibi yukarıya doğru kümelendi. Çünkü e, üstte çatısı var. Çatı olmasaydı yukarıya kadar çıkardı. Çünkü on metre kadar uzayabilme özelliği var. Bu arada gelin alması hala devam ediyor. Hatta konvoy araçlar şöyle dizildi. Gelini çekemeyeceğim ama. <laughs> Evet arkadaşlar, ağaç bamyası ile maceramız böylece sona erdi. Başka videolarda başka güzelliklerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.